Merhaba arkadaşlar, Yazılım Günlükleri YouTube kanalına hoş geldiniz. HTML ve CSS derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde şöyle yatay bir menü oluşturacağız arkadaşlar. İlerleyen derslerimizde bunu yataya çevireceğiz ve açılır menüler şeklinde dersimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen dersimize başlayalım. Notepad++ programımızı açtık. Daha önce bir stil CSS dosyasını, sayfasını ve index HTML sayfasını link ile birbirine bağlamıştık. Şimdi hemen bir menü oluşturmaya başlayalım arkadaşlar. Menü oluşturmaya başlarken ilk yapmamız gereken bu menüyü div etiketleri arasına yerleştirmek arkadaşlar. Şöyle. Çünkü biz bir çerçeve eklememiz lazım. Daha sonra bilmemiz gereken ikinci şey arkadaşlar, sırasız liste oluşturmak. UL ve daha sonra UL etiketimizi kapatalım arkadaşlar. Şimdi daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Sırasız liste oluşturduktan sonra UL ile bunları yazacağımız menüyü li etiketleri arasına almak. Mesela bu ana sayfa olsun. Kullanıcı buna tıkladığında ana sayfaya yönlensin. Şimdi bunu da bir ana sayfa dedik. Şöyle kapatalım. Şimdi ayrıca bu ana sayfaya bir bağlantı vermemiz lazım arkadaşlar. Bunun için ne yapıyoruz? A href komutunu kullanıyoruz. Eşittir diyoruz. Şimdilik biz bu alanı boş bırakalım. Bunun sebebini de şöyle açıklayayım. Bizim herhangi bir yönlendirebileceğimiz internet sayfamız yok. Ve daha sonra A etiketimizi kapatalım. Şimdi yazının sonuna gelip CTRL D ile bundan mesela 5 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane olsun. Mesela birinci bağlantımız ana sayfa, ikinci bağlantımız ne olabilir? İletişim olabilir. Mesela şurada hakkımızda olabilir. Mesela başka ne olabilir arkadaşlar? Telif hakkı olabilir. Mesela özgeçmiş olabilir. Şimdi böyle 5 satırdan oluşan bir menümüz olsun. Şu boşlukları bir silelim.
Şimdi bunu bir kaydedelim arkadaşlar. Şöyle yeniden yüklediğimizde üzerine geldiğinizde zaten bir bağlantı olduğunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar hemen bunu Style CSS ile düzenlemeye başlayalım. Şimdi ilk yapmamız gereken ne? Buraya bir div eklemek. Yani biz div etiketler arasındaki satırı, sütunu düzenleyeceğiz dedik. Sonra ne yapıyorduk? Süslü parantezimizi açıyorduk arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken arkadaşlar bu sayfaya bir yükseklik ve genişlik vermek. Önce bir genişliğini verelim. Genişlik mesela 160 px olsun. Daha sonra height verelim. Yani yükseklik de bu da 180 px olsun. Bunu sizin isteğinize göre düzenleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken diğer bir işlem de margin etiketi. Bunu daha önce görmedik ancak margin etiketi sayesinde sayfanın soldan, yukarıdan, aşağıdan ve sağdan kaç piksel veya yüzde kaçlık boşluk bırakabileceğinizi belirleyebildiğiniz bir etikettir. Mesela bunu biz 15 piksel yapalım. Yani sol taraftan 15 piksel ve diğer kısımlardan da 0 piksellik boşluk bıraksın. Şimdi daha sonra süslü parantezimizi kapatalım. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra sayfamızı kaydettik. Şöyle burayı yeniden yükleyelim. Şöyle üstten ve sol taraftan boşluğumuz falan kaldı. Şöyle hemen arkadaşlar diğer yapmamız gereken, bir menü oluştururken yapmamız gereken biz ne kullandık? UL'yi düzenleyeceğiz arkadaşlar. İkinci sıradaki düzenleyeceğimiz CSS UL etiketi. Yani UL etiketler arasında kalan CSS'imizi düzenleyelim. Yani şu kısmını tamamen düzenleyelim. Yine arkadaşlar burada yapmamız gereken ilk işlem margin. Daha doğrusu margin etiketiyle bunu sıfır yapmak. Herhangi bir boşluk bırakmasın. Yani soldan yukarıdan, yani boşluk bırak margin etiketi şu kısımdan sayfanın en üstüyle en yukarısı arasından boşlukları bırakmamızı sağlayan bir etikettir. Şimdi bunu sıfır yaptık. Daha sonra padding'ini de sıfır yapalım arkadaşlar. Padding'ini de sıfır yaptık. Daha sonra yapmamız gereken biz altı çizgili olmasını istemiyoruz mesela. Veya altı çizgili de olabilir. Sizin tercihinizde kalmış ama göze hoş görünmesi açısından UL etiketler arasındaki ya daha doğrusu şimdi biz bu yanlış bir işlem yaptık. List style ile şu baştaki noktaların gitmesini istiyoruz arkadaşlar. Yani listenin stili. Bunun için de kullanacağımız etiket liste stili.
Şimdi hemen list style dedik ve buna none dedik arkadaşlar. Yani olmaz. Liste stili olmaz. Şimdi UL etiketleriyle işimiz bu kadar. Bunlar standart olması gereken etiketler arkadaşlar. Yani div etiketini düzenleyeceksiniz. Width, height etiketi ve margin etiketiyle. Daha sonra UL etiketini düzenleyeceksiniz. Margin, padding ve list style. List style hiç yazmazsanız zaten default olarak hemen altı çizgi olarak gelir. Şimdi bunu bir kaydedelim. Şöyle yeniden yüklediğimizde evet gördüğünüz gibi şöyle bir yukarıdan 15 piksel genişliğinde bir boşluğumuz oldu. İstersek şurayı da bir 8 yapalım da. Şunu silelim ya. 8 dx. Şuraya 0 yazalım. Kaydettik. Yeniden yüklediğimizde şöyle 8 piksellik sol taraftan da bir boşluk bıraksın. Şimdi bu margin komutunu ister kullanıp kullanmamak size kalmış bir şey. Hemen düzenlememiz gereken diğer bir etiket li. Yani şimdi D'yi düzenledik. İçten ya daha doğrusu dıştan içeri doğru gidiyoruz. En sonunda A'yı düzenleyeceğiz. Li dedik arkadaşlar. Li'de düzenlememiz gereken neler var arkadaşlar? Aslında bir şey yok. Çünkü niye? Li ile düzenleyebileceğimiz tek şey bunun yatay mı? Yani bu menünün yatay mı, dikey mi olması gerektiğini belirleyebiliriz. Yani li etiketleri arasına. Bunu da float <clears throat> etiketiyle yapabiliriz arkadaşlar. Float etiketiyle. Ancak böyle bizim burada bir şey yapmamıza gerek yok. Çünkü biz dikey, yatay bir menü istemiyoruz. Dikey bir menü istiyoruz. Dikey bir menü de zaten default olarak zaten gelmektedir. Şimdi bunu düzenlememize gerek yok o yüzden li etiketlerini. Ve daha sonra A etiketini düzenleyelim arkadaşlar. En son olarak. Zaten işimizin büyük kısmı burada arkadaşlar. Şimdi li dedik, A dedik. Hemen süslü parantezimizi açalım. İstersek şurayı şöyle silebiliriz. Süslü parantezimizi açtık. İlk yapacağımız şey display block yapmak arkadaşlar. Şimdi bu etiket ne işe yarar? Kaydedelim. Yeniden yüklediğimizde herhangi bir etkisini görmeyeceksiniz. Blok ile sınırlandırdık. Şimdi daha sonra arkadaşlar A, yani şu bağlantıyı düzenliyoruz arkadaşlar. Bağlantının çerçevesinin yüksekliğini, genişliğini düzenliyoruz. Daha sonra genişliğini düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bu yüksek 160 pikselden büyük olamaz. Mesela burayı 100 piksel yapabilirsiniz. 160 piksel de olamaz. Bundan aşağı olması lazım. 100 piksel. Height'ını düzenleyelim. Bu da yine 30 piksel olsun. Yani arkadaşlar şu anda yapmış olduğumuz satırları, yani şu satırları tek tek düzenlemek. Yüksekliğimiz 30 piksel oldu. Daha sonra mesela fontunu belirleyebiliriz veya background verebiliriz. Ya da önce bir color diyelim. Yani mesela yazı rengimiz. Şurada RGB kodlarından şöyle şurada RGB kodları var arkadaşlar. Buradan bir renk seçebilirsiniz. Ne olmasını istiyorsunuz? 330 olsun mesela. Color. Diyez işaretini koyalım. 330 olsun. Şimdi yine şöyle bir CTRL S ile şurayı kaydedeceğiz. CTRL S ile kaydettik. Burayı yeniden yüklediğimizde evet, rengimiz oluştu. Bloklar arasında yani blok düzenleyeceğiz. Blokları düzenleyeceğiz. Yüksekliğimizi ayarladık. Genişliğimizi ayarladık. Ve yazımıza bir renk verdik arkadaşlar. Çok güzel bir renk olmadı ama önemli olan zaten burada amaç sizin öğrenmeniz. Renge çok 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 da takılmayın. Şimdi background diyelim arkadaşlar. Background. Mesela şuradan yine bir RGB koduyla belirleyelim. FF0 olsun. Hangi renk hoşunuza gidiyorsa. Şimdi bunu da bir kaydedelim. Öyle yeniden yüklediğimizde çok parlak bir renk olmadı. Biz FF0 seçtik ama FF0. Burada bir yanlışlık var. Ha, pardon, FF0'mış. 0 FF'miş. FF0 0 FF. Evet. Şu renk pek hoşuma gitmedi ya. Biz bunu tamamen siyah yapalım. 6 tane 0 zaten siyah. Hiç bakmaya bile gerek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaydettik. Yeniden yükleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi Menü oluşturmamıza az kaldı. Şimdi yapmamız gereken diğer bir işlem arkadaşlar fontunu düzenlemek. Fontunu düzenlemek. Font diyelim. Font. Ha, size kalmış da font diyelim. Öyle iki nokta üst üste koyalım. Mesela yazımız bold olsun. 12 piksel genişliğinde ve Tahoma olsun. Burayı yeniden yükleyelim. Şöyle biraz daha göz önüne çıktı. Şimdi biz neyi yapmadık? Şurayı şöyle bir alt alalım da. Şimdi arkadaşlar devam ederiz. Şu altlarındaki çizgiyi istemeyelim. İstersek kalabilir. Şimdi bunun için ne yapabiliriz arkadaşlar? Text dekorasyon etiketini kullanacağız. Daha önce de kullanmıştık. Text dekorasyonu none yapacağız. Kaydettik. Şöyle yeniden yükleyelim. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Bunu kaydettik. Burayı yeniden yükleyelim. Niye böyle bir sıkıntı oldu? Yani şöyle çözmeye çalışalım. Text dekorasyon. Şimdi oldu. None dedik. Bunu kaydedelim. Yeniden yükleyelim. Altımızdaki çizgiler gitti. Şimdi padding'inden düzenleyelim arkadaşlar. Yani margin şu dış kısım arkadaşlar. Oluşturduğunuz çerçeveden değil. Şu dış kısımdan boşluk bırakmaydım. Padding neydi arkadaşlar? Şöyle bir çerçeve oluşturdunuz ya. O çerçevenin şöyle en üstünden boşluk bırakmaydı. Yukarıdan aşağıdan soldan boşluk bırakmaydı. Şimdi biz padding diyelim. İki nokta üst üste 8 piksel olsun. Diğerleri de 0 olsun mesela. Kaydedelim. Yeniden yükleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi Hemen hemen ortalandı. Şimdi yapmamız gereken diğer işlem, mesela şu yazıyı ortalayabiliriz. Hoş bir görüntüsü olsun diye. Text align, mesela bu center olabilir. Yani ortada olsun. Evet. Niye olmadığını anlamadım. Şöyle yapalım. Şurayı şöyle bir aşağı alalım ya. Çünkü bayağı bir uzadı bu iş. Text align. Şöyle yaparsak tabii ki olacaktır. Evet, şöyle ortalamış olduk. Yazılarımızı ortalamış olduk. Şimdi başka yapabileceğimiz bir işlem ne kaldı arkadaşlar? Yine evet, bu kadar. Bu kadar düzenleme yeter. Şöyle. Evet, bunları yapabiliriz. Şimdi yapacağımız diğer bir işlem daha kaldı arkadaşlar. Hover etiketini kullanmak. Şimdi hover etiketi ne demek? Şöyle A dedik. İki nokta üst üste hover. Hover arkadaşlar şu demek. Yani üzerine, A'nın üzerine geldiğinde, A neresi? Şunlar arkadaşlar. A'nın üzerine geldiğinde neler olsun? Böyle de tarif edebiliriz. Açtık parantezimizi. Mesela ne yapabiliriz? Background'unu belirleyebiliriz. Background'unu şöyle ne bir RGB kodundan belirleyelim. Ya güzel bir renk olsun istiyorum da şöyle aklı başına bir renk de yok. Çok önemli değil ya. Şöyle biraz yeşil olsun ya. 00 F F 00 Diyez işareti 00 F 0 F F. Böyle miydi? Şöyle bakalım. Çok önemli değil ya. Neyse. Background'unu yerleştirdik. Arka planını. Üzerine geldiğimizde, A'nın üzerine geldiğimizde. Bunu kaydedelim. Buraya da yeniden yükleyelim. Şöyle A'nın üzerine geldiğiniz gibi gördüğünüzde arka plan rengi değişiyor arkadaşlar. Yine mesela color, yazının rengini değiştirelim. Yani üzerine geldiğimizde yazının rengi ve arka planı değiştirsin. Ne olabilir? F, F, F.
Beyaz neydi? Hemen ona da bakalım da. FF 6 tane F zaten ya. 1 2 şöyle yanlışlık oldu. 1 2 3 4 5 6 dedik. Kaydettik. Yeniden yükledim. Şöyle üzerine geldiğimizde arka plan rengimiz ve ayrıca yazımızın üzerindeki resim ve daha doğrusu yazımızın stili değiştirdi. Mesela bunun fontunu da değiştirebiliriz. Yani istediğimiz gibi düzenleyebiliriz. Mesela font dedik. İtalik. Daha şöyle font stili diyebiliriz ya. Font stili italik. Kaydedelim. Yeniden yükleyelim. Şöyle italik oldu. Sanki daha bir güzel oldu. Ya istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Mesela değişsin 15 piksel genişliğinde Arial olsun. Ben göstermek açısından söylüyorum. Font stili sileceğiz. Mesela hoş bir görüntü oldu. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan burada görmek, uygulamak. Daha fazla büyük oldu. 15 iyidir ya. Evet. İtalik, Arial. Daha sonra evet, menümüzü oluşturduk. Şöyle tıkladığınızda normalde A href ile şöyle başlangıçta şöyle bir href'e şu araya bir bağlantı eklerseniz, başka bir sayfaya yönlendirirseniz, mesela ana sayfaya gitmesini istiyorsanız buraya tıkladığında kullanıcı ana sayfaya gidecektir. Evet. Başka menü ile alakalı düzenleyebileceğimiz başka ne var? Evet, aslında bu kadar arkadaşlar. Şunları da şöyle bir üstteki boşlukla alttaki boşluk aynı olsun. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Şimdi bold. Neyse çok çok önemli değil arkadaşlar ya. 12 font. Mesela padding'ini 8 piksel yapmışız. Bunu Şöyle neyse, çok çok önemli değil arkadaşlar. Zaten istediğimizi elde ettik. Böyle bir menümüzü elde ettik. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu da bu kadar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer bu videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız Yazılım Günlükleri YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Tabii bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.